Ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. Yani bu sabotaj olduğu çok açık seçik ortada. Yani bu kadar vilayette aynı anda birçok noktada birden yangın olur mu ya? Yani belli ki bu bir kansızın, bir hainin işi. Ama şöyle bir de bakarsan hain görevini yapıyor. Biz ne yapıyoruz? İşte ormanlarımızı koruyabiliyor muyuz? Halkı bilinçlendirebilmiş miyiz? Yani bir şeylere sahip çıkabiliyor muyuz? Şimdi o yanan yerler yazık günah. Yani bu evrensel bir değer. Yani dünyanın öbür ucunda bir orman yangını çıksa ben üzülürüm çünkü o dünyanın akciğerleri. Yani gelecek nesillere biz ne emanet edeceğiz? Ama bir de şöyle bakarsan, şimdi mesela teknoloji gelişmiş. Yani o yanan yerleri imkanlarımızı kullanır, bir yıl sonra bakarsın iki metre boyunda ağaçlar, fideler olur. Olmaz mı? Olur. Yok mu imkanımız? Var. Yani ziraat mühendislerimiz var, orman mühendislerimiz var, orman muhafaza memurlarımız var. Bunlar rentable çalıştırılabilir. Yapılıyor mu? Bence yeterli değil. Yani şimdi önceki yıl Orman e, Genel Müdürlüğü işte iki bin tane kadar personel aldı. Güzel bir alım yaptı. Fakat yeterli mi? Değil. E, tekrardan e, memur alımına veya orman muhafaza memuru alımına gidilmesi lazım. Çünkü cidden e, dünyanın en güzel yerindeyiz. Güzel ormanlarımız var, verimli topraklardayız ama bunu muhafaza edebiliyor muyuz? Bunu koruyabiliyor muyuz? Yani kaç hektara e, kaç tane muhafaza memurumuz düşüyor? Bunları bilelim veya yeterli sayıya getirelim. E yoksa işte efendim yanıyor. İşte yangın söndürme araçlarımız, uçaklarımız, helikopterlerimiz, arazözlerimiz yeterli değilmiş. Yahu yangın çıkmadan müdahale et.